Güzel görüntüler. Yayınıma hoş geldiniz. Evet, güzel görüntüler demek istedim bir anda yayına başlarken. Türk Cumhuriyetlerinin birbirlerine yaptığı ziyaretler hız kesmeden devam ederken Karabağ Zaferi'nin ardından Fuzuli'ye Tokayev'in çıkarma yapması bizleri gururlandırdı. Büyük bir sevinçle ve gururla Karabağ'daki zaferin gerçekleştiği ve Ermenilerden temizlenen bölgeyi ziyaret eden, evet, Tokayev'in neşesi yerindeydi. İlham Aliyev ve Kasım Tokayev Ermenistan işgalinden kurtarılan Fuzuli kentinde düşman çatlattılar. Resmi ziyarette çok sıcak karşılandı ve zafer kazanan Rus silahlarını, İran silahlarını ve İran ve Rusya'yı bir nevi Ermenistan'da diz çöktüren Azerbaycan'a gelmek Tokayev'e ayrı bir mutluluk verdi ve sıcak mesajlar verdi Tokayev. Şuşa ziyaretinde şu kareye iyi bakın. Evet, bu karede gördüğünüz Türk Cumhuriyetlerinin Cumhurbaşkanlarının kardeşlik ruhlarının ve Şuşa'da yaptığı gövde gösterisinin aslında ne güzel tezahürü. Şuşa mesajı net. Biz Türk'üz, birleşeceğiz ve bizi bu dünyada herkes çok iyi görecek, güçlü görecek. Havalimanında çok sıcak karşılanan Tokayev'in aslında mesajları da bir o kadar sıcak demiştim. Birleşiyoruz, birlikteyiz. Türkçe konuşmak ve birbirleriyle iletişimde Türkçeyi ve milli kimliği çok daha yukarı taşımak aşkı gerçekten bizi çok iyi yerlere getirdi. Düşman çatlattılar. Çünkü Ermenistan'ın dostlarıyla, İran'la, Fransa'yla, ABD'yle, İngiltere'yle yaptığı şova karşılık işte burada bu gövde gösterisine gerek vardı. Kardeş kardeşin yanına gitmeli, yalnız olmadığını haykırmalıydı. Şuşa ve diğer Karabağ'daki yerlere yapılan ziyaret Kazakistan'ın devlet politikasının ne güzel tezahürüydü. İşte bu görüntüler bile içimizi ısıttı. Gördüğünüz gibi birçok açılışlar gerçekleştirildi. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden şair Kurmanzagi'nin adını taşıyan Çocuklar, evet Çocuklar Geliştirme Merkezi'nin açılış törenine katılıldı. Evet, gerçekten böyle. Şu anda gördüğünüz gibi neşelerimiz yerinde. <laughs> Düşman çatlatıyoruz. Türklerin birliği ve beraberliği gerçekten önemli. Bu güzel görüntüler hepimize güç veriyor. Şuşa'daki ziyaretlerde tabii ki çeşmeleri gösteriyor, tarihi yerleri, yıllar önceki hatıralardan bahsediyor Aliyev. Çok duygusal olduğunu söylüyor. Tokayev de bu görüntüleri görmekten mutlu olduğunu, zaferleri kazanmamızın bize güç verdiğini ve Karabağ'ın kurtuluşuna çok sevindiğini söylüyor. Kazakistan halkının da çok sevindiğini söylüyor. İşte gerçekten mutluluk bu olsa gerek. Aliyev ve Tokayev'in beraber arabaya binerek gezmeleri de güzel bir kare. Karabağ arabayla yaptığı ziyaretlerin bir yenisini de Tokayev ile gerçekleştiriyor. Koruma ekibi ve konvoyla yapılan bu ziyarette tabii ki onların aracı sürmesi de ayrı bir zevk olsa gerek. Şu anki görüntüler bunun bir göstergesi.
Gezildi, görüldü, hasretler giderildi. Tokayev ve Türk'ün ne istediğinde ve başarmak istediğinde ne yaptığı görüldü. Savaş meydanlarında büyük risitalleriyle, büyük kahramanlıklarıyla güç gösteren Azerbaycan, sanatta da ne kadar başarılı olduğunu burada ne kadar gösterdi. Türk insanı sanattan da anlar, savaşmayı da bilir. İnsanlığı bilir, adaleti de bilir. Bu da en güzel zenginlik değil mi? Oğuz Türklerinin çok zengin bir boyu olan ve Azerbaycan'a yerleşen bu Oğuz Türklerinin, Azerbaycan'ın evet bu güzel milleti şu anda burada dünyaya mesaj veriyor. Türkler medeniyettir. Aliyev ve Tokayev'in yeni imar planları var ama asıl anlaşma demin de dediğim gibi enerji anlamında. Yani Rusya'ya büyük bir darbe gerçekleşti. Neden? Çünkü burada geçiş güzergahı olarak haritada da görüldüğü üzere geçiş güzergahında Azerbaycan, bakın Azerbaycan Kazakistan'dan gelen petrolde Gürcistan ve Türkiye üzerinden dünyaya ulaştıracak. Diğer tarafta Rusya üzerinden yapılan çok maliyetli, çok daha uzun Rusya'nın kaprislerine bağlıydı. Yani burada ne oluyor? Özellikle Kazakistan ihraç ettiği petrolün yaklaşık %85'ini Rusya toprakları üzerinden dünya piyasalarına arz ediyordu. Böylelikle Türkiye üzerinden Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye üzerinden dünyaya, Avrupa'ya, Batı'ya sevk edilecek olan bu enerjide 1,5 milyon tondan 2,2 milyona, yakın bir zamanda da 3 milyona, yani iki katına çıkarılacak. Burada ne olacak? Rusya üzerinden giden petrol sevkiyatında azalma. Çünkü şöyle, mesela Tokayev, Osetya ve Donetsk, Luhansk gibi yerlerin Rusya'ya ilhakına karşı çıkmıştı. Buna neden karşı çıktı? Çünkü böyle ilhaklara karşı çıkmasa yarın Kuzey Kazakistan'da da aynı şeyi düşleyen Rusya'nın bunları aynen sanki yasal bir şeymiş gibi yapacağını düşündü Tokayev. Bunu resmen bir nevi Putin'in yüzüne de söyledi. Herkes şaştı kalmıştı. Şimdi buradan enerjiyi Türkmenistan gibi Kazakistan'ın da Türkiye üzerinden yollaması Rusya'nın nüfuzunu bu bölgeler üzerinde azaltıyor. Düşünün, Kazakistan'ın batıya sevkiyatının yapıldığı boru hattı Rusya üzerinde olduğu için Rusya bunu siyasi anlamda şantaj olarak da kullanıyor. Tokayev'in Osetya ve Donetsk'i tanımıyorum, Rusya'nın parçası olarak görmüyorum açıklamasından sonra batıya giden Rusya üzerindeki bu doğalgaz boru hattı, petrol boru hattı ne oldu?
Bir anda arızalandı. Rusya dedi ki arıza var. Tarih veremem. Yani böyle de mağdur ediyorlar. Bu mağduriyetlerden yola çıkan Tokayev cesaretli bir karar aldı ve Azerbaycan'la geniş perspektifli askeri, ekonomik anlaşmalar imzaladı. Bu da tabii ki iki kardeş ülkenin hem birbirine olan bağlılığı hem birbirlerine olan ihtiyacı, ortak tehdide karşı birleşmenin içgüdüsü. Şimdi şu konuya da değinelim. Transit yol. Transit yollar önemli. Çünkü sevkiyatlar ve Azerbaycan ve Kazakistan'ın da kilit noktalardan batıya, batıdan Orta Asya'ya gelen ürünlerdeki sevkiyat durumları. Şimdi Kazakistan'da eleştirmek istediğim bir durum var. Özellikle Azerbaycan ve Türkiye'den gelen birçok nakliye araçlarından ve tırlarından çok yüksek miktarda vergiler alınıyor. Ve bir de yol güzergahlarındaki rüşvet durumları bu nakliye ortamına büyük bir darbe vuran gelişme. Ne yapmak gerekiyor şimdi? Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan oturup düşünmeli ve bu nakliye olayında ülkeler arası iletişimin gelişmesi için minimize, yani vergilerin, gümrük vergilerinin azaltılması, çok iyi bir azaltılması, bir taraftan yol güzergahlarının ve rüşvet olaylarının önüne geçilmesi. Bu da tabii ki nakliye ortamındaki hareketliliği, şirketlerin bu güzergahlara olan güvenini arttırır, iş hacmi artar, ürün çeşitliliği yönünden ülkelere giriş ve çıkışlar çok daha sağlıklı ve çok olur. Bu da rekabeti etkilediği için çok daha kaliteli ürüne daha uygun fiyatlara ulaşır Kazakistan. Bir de Rusya'nın ürünlerinin batıya satamadığından Kazakistan'a, evet bununla ilgili de tabii ki bazı tespitlerim var. Kazakistan'a sevki dolayısıyla süt ürünlerinden tutun, peynirinden, gıda maddelerine kadar, market ürünlerine kadar Kazakistan'ın yerli üretimine büyük bir darbe vurdu. Bunun da tabii ki Kazakistan tarafından değerlendirilmesini düşünüyoruz. Ticaret hacimlerimizi birleştirelim. Demin de dediğim gibi nakliye ve gümrük işleri çok önemli. Uygun hale getirelim. Bütün bunlara değindik. Evet, Tokayev Azerbaycan'a ihtiyacı, Azerbaycan'ın Kazakistan'a ihtiyacı var. Ve bu perspektifte iki kardeş ülkenin birlikteliği bize güç verdi. Bu ziyaretler Türkiye'de güç veriyor. Tokayev'in Karabağ'ın zaferine Kazakistan halkı çok sevindi cümlesi şimdiden bizi sevindiren gelişme. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.